Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi güncel altın fiyatları ile karşınızdayız. Altın fiyatları hem kuyumcular hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel altın fiyatlarına. Ons altın üç bin üç yüz otuz yedi nokta kırk dokuz dolar. Ata Cumhuriyet'in alış fiyatı yirmi sekiz bin yedi yüz seksen dokuz lira otuz iki kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin beş yüz doksan dokuz lira. yirmi iki ayar bileziğin alış fiyatı üç bin dokuz yüz yetmiş bir lira elli dört kuruş, satış fiyatı dört bin yüz yetmiş iki lira. on sekiz ayar altının alış fiyatı üç bin kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş, satış fiyatı üç bin dört yüz doksan bir lira. on dört ayar altının alış fiyatı iki bin dört yüz altmış lira seksen yedi kuruş, satış fiyatı iki bin sekiz yüz otuz yedi lira. Çeyrek altının alış fiyatı altı bin dokuz yüz altmış sekiz lira seksen altı kuruş, satış fiyatı yedi bin yüz yetmiş dört lira. Yarım altının alış fiyatı on üç bin dokuz yüz otuz sekiz lira yirmi bir kuruş, satış fiyatı on dört bin üç yüz kırk dokuz lira. Teklik altının alış fiyatı yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş yedi lira yirmi bir kuruş, satış fiyatı yirmi sekiz bin altı yüz doksan sekiz lira. Gremse altının alış fiyatı altmış dokuz bin altı yüz doksan beş lira sıfır üç kuruş, satış fiyatı yetmiş bir bin yedi yüz kırk yedi lira. Resat altının alış fiyatı yirmi sekiz bin yedi yüz altmış sekiz lira otuz iki kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Hamit altının alış fiyatı yirmi sekiz bin yedi yüz altmış sekiz lira otuz iki kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Gram altının alış fiyatı dört bin üç yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş, satış fiyatı dört bin üç yüz seksen beş lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.